Medikal egzersiz bisikletimize ayak destek braketinin montajlamasını gösteriyoruz. Pedal normal elle çalışırken düz duruyor. Ayak destek braketi takılacaksa pedal böyle ters çevriliyor. Düz ayak takılacaksa da böyle duruyor. Pedalı ters çevirdim. Kayış tarafı aşağı gelecek şekilde. Braketin tam tersine kayış tarafı gelecek. Braketi elime aldım. Taktım. Böyle bıraktığımda zaten durur genelde. Paketi açtığımda paketin içinden dört tane büyük vida, bu ayak braketlerini sabitlemek için altında dört tane yeri. Bunları kenara ayırdım, sabitledim ben. dört tane de somun, iki tane de sabitleme gönyesi bulunuyor. Sabitleme gönyesinin en üstünü birebir aynı alta gelecek şekilde takıyorum. Sonra somunumu takıyorum. Alt tarafımın somunumu takıyorum. Sıkıyorum elimle. Burayı da elimle sıkıyorum. Ortaladım pedala doğru. Tamam. Aynı şekilde bu ayak braket aparatımı da ters çeviriyorum. Kayış aşağı bakıyor. Vidala pedala tam geliyor. Sabitleme gönyesini alıp en üstten sabit takıyorum. Ardından somunumu alıyorum. Hafif taktıktan sonra alttaki somunumu da takıyorum. Bunu hafifçe sıkıyorum. Burayı da ortaladıktan sonra sıkıyorum elimle. Hiç sök tak yapmayacaksanız, sabit sürekli sıkmak istiyorsanız penseyle ve ardından bu süngerleri söküp, tabi elinizle sıksanız da yeter, sıkıntı yok. Burada yıldız başlı tornavidayla sabitleyip elinizle buradan sıkabilirsiniz. İster süngerli kullanın, ister süngersiz kullanın. Yani rahatsız etmeyecektir. Şimdi fişini takıyorum cihazımın.
Ardından geçiyorum. Ayağımı koyduktan sonra cırdı açtım. İlk olarak üst tarafı geldim, sabitledim. Bunu ortalayabilirsiniz dizinize zarar vermeyecek şekilde. Sıkıca sıktım. Sonra bilek tarafındakini ortaladım. Bileğimi süngerin kenarına zarar vermemesi için. Kenardaki açtım cırdını. Sağlamca yapıştırdım. Bunun cırdını açtım. Bu tarafta o da. Parmağımın ucundan, yani tabii tutmayazsa böyle bu tarafı da açabilirsiniz. Hizalayabilirsiniz ayağınız küçükse. Bunu çapraz yapıştırdım. Bunu da çapraz yapıştırdım. Böyle sabitleyebilirsiniz. Ardından bu ayağımı koydum. Süngersiz yapıyorum. Rahatsız etmeyecektir. Geldim. Tabii bunun böyle yamulmamasına dikkat edin. Ayağınızı belki acıtabilir. Sağlam sıkıca burayı sıkın. Ardından bunun cırdını açtım. Geldim, ortaladım. Sağlam sıktım. Ayak bileğimden. Ardından bunun cırdını açtım. Hatta süngersiz daha rahat olabilir kullanım. İkisini de deneyebilirsiniz. Geldim, ortaladım. Çaprazda bunu sıktım. Ardından cihazımı açtım. Yatarak veya oturarak kullanabilirsiniz. Bunu kendinize göre hizalayabilirsiniz dikey veya yatış pozisyonunda. Hızımı arttırıyorum. Ardından cihazı ters çeviriyorum. Terse doğru ayağımı çalıştırsın diye. Durduruyorum. Cırtları söküyorum. Kapattım tekrardan. Cırdı söktüm. Bunun da burasını kapattım. Bütün cırtları da sabitlemenize gerek kalmayabilir. Ayağınıza göre ayarlarsınız. Ama baldır tarafındakini sabitlemenizi öneririz. Rahat kullanım için. Bunu da açtım. Parmağı çıkarmaya gerek yok. Burayı açayım.
Pardon, açtım. Ardından el çalıştırmak istiyorsanız gücünü çekiyorum cihazımın. Geldim. Somunları elimle çevirdim. Çıkardım. Bunu da ha, ikisini çıkarmanıza gerek yok çıkarırken. Böyle birini çıkarıp takarken de birini böyle takarsanız daha kolaylıkla rahat takabilirsiniz. Hem ekipmanların kaybolmasını da engellersiniz. Bunu biraz daha gevşetmeniz lazım tabii kolay takabilmeniz için. Ardından gelip bunu böyle de takabilirsiniz. Çıkarırken böyle çıkarıp bir tarafını takıp hem hizayı da kaybetmezsiniz.